Amasya'yı hep görmek istemiştim ama hiç böyle hayal etmemiştim. Sizi daha iyi isterdim sultanım. O günler de gelecek Mustafa. Seni dinliyorum. Niye çağırttın beni? Hürrem Sultan'ın devletin içinde nasıl nüfus ettiği malumunuz. Artık buna bir son vermenin vakti geldi. En başta Rüstem Paşa. O gidecek ancak kat iyi bir zafer için Hürrem Sultan'ın haremdeki gücüne son vermek şart. Bunu ancak bir kadın yapabilir. Dur bir tahmin edeyim. O kadın ben miyim? O hain bostancı başını daha ne kadar yanımızda tutacaksın? Geceleri kabuslar içinde uyanıyorum Mustafa. Korkunuz yersiz validem. Onunla işim bittiğinde kendi ellerimle vereceğim cezasını. Gel. Şehzadem, sultanım. Sizlerle vedalaşmaya geldim. Hay Allah. Nedir bu acelen? Demek vakit geldi. Kapıdan Paşa'ya selamlarımı iletirsin. Maalesef selamlarınızı ben iletemeyeceğim şehzadem. Zira o kadar uzağa gitmiyorum. Yakınlarda bir çiftlik evi buldum. Amasya'da mı kalacaksın? Bu meseleyi hallettiğimizi sanıyordum. Yalnız kalman doğru değil. Bilhassa emniyetin için. Endişe etmenize gerek yok şehzadem. Bir denizci kızı olarak ben yalnız kalmaya alışkınım. Hem haber gönderdim. Ilave muhafız gönderiliyor. Mustafa doğru söylüyor. Tehlikenin nereden geleceği belli olmaz Mihri Nisa. Sen yine de Kapıdan Paşa'nın yanında daha emniyette olursun. Anlaşılan siz de şehzademiz gibi beni burada pek istemiyorsunuz sultan. Aksine burada olman beni ziyadesiyle memnun ediyor. Madem Amasya'da kalma niyetindesin. Burada. Bizimle kal. Sultanım. Başka yerde kalmana gönlüm razı değil seni asla bırakmam. Validem haklı. En azından muhafızlar gelene kadar burada kal. Şeref duyarım şehzadem. Lakin çiftliğin tadilat işleri var. Onlarla bizzat ben alakadar olmak istiyorum. Buradan gidip gelirsin. Gündüzleri bir şekilde halledersin işini. ...salona haberler geldi şehzadem. Şehzademiz Selim, emniyet içinde ulaşmış. Ahali alaka göstermiş ancak pek de memnun olmadıkları aşikar. Zamanla severler elbet. Nihayetinde Selim onların da şehzadesi. Zaman ne gösterir bilinmez şehzadem. Neden yalnızsın sen? Muhafızların nerede? Epey geride kaldılar. vaka bana yetişmeleri mümkün değil. Bunu yapmaya devam edersen... ...seni payitahta göndermeye mecbur kılırım. Boşuna endişe ediyorsunuz şehzadem. Ben kendimi savunabilirim. Hem kılıcım da yanımda. Bugüne kadar beni yenen olmamıştır. Ne oldu inanmıyor musunuz bana? kendine güvenen varsa karşıma çıksın da göreyim. Bırak şimdi kılıcı da sen çiftlikten haber ver. Ne vaziyette? Tadilata başlandı. Biter bitmez oraya taşınırım. Bu arada kılıç mevzunda ciddiyim. Arzu ederseniz sizinle bir talim yapalım. Siz talim dediğime bakmayın. Elimden geleni yapacağım. Kendinizi sakın... Gerçekten kendimi sanabilecek gücüm var mı? Merak ediyorum. Böyle sıkıcı oluyor. Ne demek bu? Bal gibi anladınız mı? Ben karşımda şehzade olduğunu unutacağım. Olur. Ah! İyi misin? Ben artık saraya döneyim. Sultanımız merak eder. Hiç fena değil. Bir ara size yardım etmeyi bile düşündüm. Ben sana burada kalmanın tehlikeli olduğunu söylemiştim. Dediklerimi hiçe sayıyorsun Mihri Nisa. Yetmezmiş gibi bir de adamın peşinden gidiyorsun. Ya sana bir şey olsaydı? Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Onun canını alan ben oldum. Yine de bu yaptığın kabul edilemez. Hayatını tehlikeye atman bir yana... ...bir çuval inciri de berbat ettin. Rüstem, o hainin ölümünden şüphelenirse oyunumuz ortaya çıkacak. Siz o kısmını merak etmeyin şehzadem. Bu mektup Bostancı başından çıktı. Müstem Paşa göndermiş. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Müstem Paşa can telaşına düşmüş. Bu senin için de geçerli. Zira burada kaldığın müddetçe hayatın tehlikede olacak. Umurumda bile değil. Hem istesem de gidemem. Gitsem bile... Gitsem bile kalbim burada kalır. baştaki maharetini o ok katarken göremedim. Şehzadem, aslında bu kadar kötü değilimdir. Dün gece pek uyuyamadım, o yüzden herhalde. Nedir uykularını kaçıran? Yoksa bahsettiğin gönül meselesi mi? Ben gidersem kalbim burada kalır demiştin o gece. Kapıdan Paşa'dan haber var mı? Mektup yolladı. Babam da sizin gibi burada kalmamı münasip bulmamış. Aklın yolu bir. Ancak kararı bana bırakmış. Ve ben de kararımı verdim. Ve sebebini size izah ettim. Siz de anladınız. Öyle değil mi? Şehzadem. Valide. Vakıf bir an evvel faaliyete geçmeli. Merak etme. Gereğini yapıyorum ben. Fatma Sultanımızdan haber gelmedi nicedir. İşi başından aşkın herhalde. Hürrem'e kök söktürüyordur. Zevcinden boşanması işimize yaradı. Gerçi kendi de pek memnun değildi kocasından. Hayırlısı. İnşallah bana verdiği sözü tutar. ...hayırlısı elbet. Bu arada... ...bilmen icap eden bir husus var. Nihru Nisa'ya... ...hayırlı bir kısmet çıktı. Ne kısmeti kimmiş? Amasya eşrafından... ...paşazadelere mensup... ...istikbali parlak bir genç. Mihrü Nisa'nın... ...güzelliğini işitmiş olsa gerek haber göndermiş validesiyle. Bu mevzu bizi alakadar etmez valide. Eğer talip oldularsa paşamıza haber yollasınlar. Bize değil. Müsaadenizle Taşlıcalı'yı daha fazla bekletmeyeyim. Babama bir mektup yazmıştım. Onu teslim etmek için geldim şehzadem. Ağlar dururken sen neden getirdin? Ben rica ettim şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'mıza giden mektuplar mühim. Takip edilecektir. Gizli kalmasında fayda var. Şehzademizden de mi gizli? Haşa. Şimdi yanınıza gelip haber verecektim. Yavuz Çavuş. Buyurun okuyun lütfen. Sizin itimatınızı kaybetmektense canımı kaybetmeye razıyım. Lüzum yok. Hanginiz gidecek Bay Müsaadeniz olursa ben şehzadem. Kapıdan paşaya söyle Mihri Nisa için endişe etmesin. Zira burada olduğu sürece canı bana emanet. Emredersiniz şehzadem. Gitmişken Rüstem Paşa'nın vaziyeti hakkında da malumat almak lazım. İnşallah layığını bulur. Gel. Bağışla beni sen, sen gel deyince. Esas siz beni bağışlayın şehzadem. Cariyeler kıyafetlerimi getirecekti. Onlar geldiler zannettim. Dönebilirsiniz. Bir şey mi oldu? Hayır. Evini merak ettim sadece. Tadilat ne vakit bitecek? Birkaç güne kadar biter kurtulacaksınız benden. Mahidevran Sultanımız da benim için hayırlı bir kısmet bulmuşlar. Görüşmemi istediler. Sanırım sizin de malumunuz. Mühim olan senin ne istediğin Mevlin İsa. Zira bu mesele ne Valide'min ne beni alakadar eder. Karar en başta paşamızın ve tabii ki senin. Ben ne istediğimi biliyorum. Bilmediğim şey sizin ne istediğiniz cesade. Sizce ne yapmalıyım? Kendi hanende saadet içinde olmanı isterim elbette. Benim saadetim bir evlilik değil. Hislerime karşılık bulmaktır. Neyim Nisa? Yanlış bir yola girmek istemem. Kalbinizin sesini dinleyin öyleyse. Asla yanlış bir yola girmezsiniz. Söyleyin lütfen. Gerçekten evlenmemi istiyor musunuz? istediğimi biliyorum. Bilmediğim şey sizinle istediğiniz cesaret. Kalbinizin sesini dinleyin öyleyse. Asla yanlış bir yola girmezsiniz. Ağlar. Şehzadem. Mecnisa. Gece mektubunuzu aldığımdan beri gözüme uyku girmedi. Hayal kurdum. Hayallerimde hep siz vardınız. Ben de bütün gece düşündüm. Sen çok genç ve güzel bir kızsın. Üstelik bana kapıdan paşanın emanetisin. Onları düşündüm. Ne karar verdiniz? Aramızda. Dostluk haricinde hiçbir münasebetin mümkün olmadığını. Buna böyle ferman verir gibi. Devlet meselesi gibi mi karar verdin? Şehzadem lütfen gözlerimin içine bak. Ve sizin de beni düşünmediğiniz... ...beni gördüğünüzde kalbinizin daha hızlı vurmadığın... ...benim kendi kendime bir hezeyan içinde olduğumu söyleyin. Seni üzmek... ...ya da kırmak istemem. Lakin doğrudur. Bu tek taraflı bir şey. Ya benim düşünmem icabı. Çok daha büyük meseleler var öyle değil mi? Merak etme hiç Benden kurtulmak için beni evlendirmenize gerek yok. Ben bundan sonra aşkımla değil. Sadece Kaptan Paşa'nın kızı olarak karşınızda olacağım. Nisa. Ben sizi anladım. Siz de beni anladınız. Keşke bu kadarını bile söylemeseydiniz. Keşke ben daha evvel anlasaydım. En azından benim mesul eden hayallerim benim ne olur? Ben de seni bekliyordum. Dün gece gelmemişsin saraya. Peki iyi görünmüyorsun. Yüzün solmuş. Bir hadise mi oldu? Hayır. Mihrü Nisa nerede? Onu da görmedim. Validem. İçiniz rahat olsun diye söylüyorum. Onunla aramızda. Zannettiğiniz gibi bir münasebet yok. Olması da mümkün değil. Bunu ona da söyledim. Bir müddet kendi çiftliğinde kalacak. Müsait bir vakitte onu payitahta yollayacağım. Nicedir hissediyordum. Zaten bu yüzden evlendirmek istedim. Lakin görüyorum ki sen de bir hayli üzgünsün. Yoksa? Ben bir savaşın içindeyim Valide. Böyle şeylere üzülecek vaktim yok. Kalbine mühür vuracak değilsin ya. Elbet bir gün ateş düşecek gönlüne. Yoksa ne manası var yaşamanın? Fakat bu sarayda cariyelerden biri olmalı. Şehzade Hazretleri. Atmaca ne oluyor? Destursuz nasıl girersin böyle? Baştan işe zaten fakat bilmeniz gereken mühim bir husus var. Mehrunisa Hatun'un peşine giden muhafızlar öldürülmüş. sen? Kaçırmışlar. Muhafızların üzerinden bunu çıktı. Allah'ım sen koru ya Ne yazıyor? Bizim meselemiz Hızır Ahrettin Paşa ile diyorlar. Peşlerinden giderse Hatun'u öldüreceklermiş.